Evet, hoş bulduk.
Şöyle geçen teyze yerde bir tanesi kalmış.
Merhaba, merhaba.
Duymuyor ki.
Biz annemizin Anneler Günü'nü kutlamaya geldik. İcap eden bir gün ama e, koronavirüsle mücadeleden dolayı bunu yapmayacağız.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
E, evet, e, ben Haliliye Kaymakamı Metin Esen, e, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, e, Sayın Valimiz Abdullah Erin, Selam, Abdullah Erin Beyefendinin de selam ve hediyelerini getirdi.
Olmuş gibi ol.
Duymuyor mu?
Duymuyor. Yanında çağırmazsam duymuyor.
En yüksek ses.
Yanına gidiyorum, kulağında çağırıyorum, onlar duyuyor.
O zaman bir söyle
Başka.
Söyle, söyle.
bakalım sen.
He?
Sen ya, sen yaklaş, biz yine mesafeli duralım. Hiç çocuğu yok öyle mi?
Yok ya, bu çocuk.
Siz neyi alıyorsunuz?
Benim halam.
Halanız. He.
Ya ne kana rave, ne kana rune. Bizor çavji nabine.
Kalkıp hareket edemiyor, gözleri de
He.
Ne kana şive bixwe, ne kana tiştekî bike.
görmüyormuş. Yemek yemede biraz sıkıntı yaşıyormuş.
Çok şeyler var ama daha takat da düşmüş. Önce kalkıyordu, lavaboya yürütüyordum, şimdi yürütmüyor. Bir, bir bağlıyorum, bir açıyorum, bir...
Ama koca bir asır. Bir asır yaşamış annemiz.
Hele, yani buna şükür yani, bunun yaşında kimse yok yani.
Evet, buna da şükür.
yüz yirmi yaşında, yüz on yaşında, yüz yirmi yaşında
Gerçekten buna da şükür.
yüz yirmi
Evet,
falan var yani.
yaşında.
maşallah. Maşallah. Bundan sonraki günleri e, kendisi için de sizler için de hastalıktan, e, sıkıntıdan uzak geçer.
Hmm.
Evet. Dualarına ihtiyacımız var. Büyüklerimizin, annelerimizin.
Allah herkes işi gücü Allah bu, Allah bu hastalığı da üstümüzde def etsin kurbanım.
İnsanlar dua etsinler istiyoruz inşallah. Evet. Oldu. Biz, biz müsaade isteyeceğiz.
Hadi gözüm üstüne, başım üstüne.
Siz, sizin var mı bir isteğiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, merhabalar.
Sağ olasın, Allah razı olsun, sağ olasın.
Anneler Günü'nü kutlamaya geldik annemizin.
Sağ olasın.
Asırlık çınar bir annemiz var, öyle değil mi?
Gel gel. He.
yüz bir yaşında o zaman.
Selamünaleyküm.
yüz bir yaşında. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Aleykümselam, aleykümselam.
Duyabiliyor mu bizi?
Ali Özdemir.
Ne?
Ali, Aliye.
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 He.
Aliye.
Ali Özdemir.
He.
Aliye anne merhaba. Anneler Günü kutlamaya geldik.
He.
Anneler Günü biz,
E,
Ve kod.
ben de Haliliye Kaymakamıyım. Ee, ben hediye hediyelerimiz çok.
e sen bize ne hediye vereceksin? He?
Valimizin hediyesi var. İçişleri Bakanımızın hediyesi var. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamları var.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Evet. Biz ellerinden öpmek istiyoruz ama e, bu virüsle mücadele
Boşmuşsun.
Yok, yok, yok.
ettiğimiz için ellerinden öpemeyeceğiz. Kusura bakma, yoksa sizler elleri öpülesi, ayaklı, cennetin ayakları altında olan anneler, annelerimizsiniz.
He.
Cenab-ı Allah size daha nice ömürler versin diliyoruz. Daha güzel günlerimizi görmenizi nasip, nasip etmesini diliyoruz. Ellerinizden öpüyorum anneciğim.
Ya, Yasin de resmini çek, o da koy.
Yasin de burada zaten. Yasin de yanımızda.
Ben,
<laughs>
Yasin'i çok seviyorsun herhalde, oğlunu.
Ee, Yasin o kaç sene de beni besliyor.
ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Ee, ama sen E, sen dünyaya getirmişsin. Bak bu cennet, cennet bu ayakların altında.
He, dünya yüz, yüz göz.
Evet.
Bak benim torunum, torun, bak benim torunum yüz otuz torun var.
yüz otuz torun var maşallah.
He. Bak bir e, torun torun da gördümüşüm. O da gelin olmuş. Elhamdülillah çok şükür. Hep bu Karaköprü'de.
Maşallah maşallah yüz otuz tane torun.
He. Hiç aklımda o da, yani unutmamışım. Dünyada ne yapmışım ben görüyorum hep.
Evet.